Efendim, Haber Global Televizyon, Umut Erol. Ee, dün ana muhalefet partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medyada bir video paylaştı ve bu videoda memurları, bürokratları e, hedef aldı, onlara seslendi. Öncelikle bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de geçtiğimiz günlerde kendisinin Merkez Bankası'na da bir ziyareti oldu. Acaba bu ziyareti de nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlarım, öncelikle bu açıklama tabii C H P zihniyetinin vesayet zihniyeti olduğunun açık bir itirafıdır. Bürokrasiyi özellikle seçilmiş hükümete karşı çıkmaya davet etmek vesayet çağrısından başka bir şey değildir. Tabii bu C H P zihniyetinin ilk böyle bir çılgınlığı da değildir. Bu hukuk dışı çağrı kamu düzenine ciddi bir tehdit.